O anda ölümle karşı karşıya geldik gibi hissettim. Çekoslovakyalılaştıramadıklarımızdan mısınız? Pipi var. <laughs> Afyonkarahisarlılaştıramadıklarımızdan mısınız? İnsanlar biraz gamsız. Singapur'da kızlar Türklere bakar mı?
Hoş geldin.
Hoş buldum. Nasılsın?
Seni tanıyabilir miyiz?
Tabii ben Tansel Kaya, 27 yaşındayım. Singapurluyum, aynı zamanda da Türk'üm. Aynı zamanda da Singapur'da rehberlik yapıyorum ve Neorota'yı çok güzel bir şekilde gezdiriyorum.
Kaç yıldır buradasın?
Ben Türkiye'de 8 yıl yaşadım, ardından Singapur'a 2 sene askerlik için gittim. Bu 2 sene oldu bir 7 senelik bir macera.
Singapur'da askerlik 2 yıllık mı?
Singapur'da askerlik 2 yıllık ama ben asker olarak yapmadım. Beni polisiyeye attılar çünkü Singapur'da askerliğimiz 3 farklı dala ayrılıyor. 1. Askeriye, 2. Polisiye, 3. Sivil savunma.
Baban nereli?
Babam aslen Erzincanlı ama dedemden beri İstanbul'da yaşıyoruz.
Hangi dilleri biliyorsun?
Ben şu an 4 dil biliyorum. İngilizce, Maleyce, Türkçe ve Endonezyaca biliyorum. Ben küçükken İngilizce ile büyüdüm. Sonra babam bana Türkçe öğretti. İlkokulda Maleyce gördüm.
Ana dilin?
Ana dilim İngilizce sayılır. Hı hı.
Orada yerel bir dil var mı orada konuştuğunuz?
Singapur'da yerel diller olarak Maleyce, Çince, Hintçe var.
Birkaç dil var.
4 dilimiz var ama en çok İngilizce konuşuluyor. Annem benimle hep İngilizce konuştu ama onun hani aile içinde konuştuğu dil Maleyce'ydi.
Türkçe ilk ne zaman duydun?
Türkçeyi ilk doğduğum günde duydum. Babam babaannemi arayıp o şekilde işte anneciğim ben o evlat sahibi oldum demiş. O şekilde ilk Türkçeyi duydum ama küçüklüğümden beri her hafta babam halamları ve babaannemi arayınca işte o zamanlar Türkçe'ye alışıklık kazandım ama daha çok babam arkadaşlarıyla konuşurken Türkçeyi duyuyordum ve dinledikçe de heyecanlanıyordum. Çünkü babamın dili ve öğrenmeye çalışıyordum ama bir şekilde öğrenemiyordum. Çünkü o zamanlar daha küçüktüm.
Peki ilk duyduğun zaman neye benzettin? Yani hangi dile benzettin?
İlk Türkçe duyduğum zaman çok Avrupa ve Asya karışımı olan bir dil olarak algıladım. Ne Hintçe, ne Fransızca, ne de Almanca çok farklı bir dil idi.
Türkçe öğrenmek zor mu?
Türkçe öğrenmek çok zor değil. 2010'ların başında Türkiye'ye kesin dönüş yaptığımızda o zamanlar Türkçeyi yeni yeni kavramaya başladım. O zamanlar kitaplardan öğrenmeye çalışıyordum ama daha çok dizilerden öğrendim. Türkçe öğrenmek çok zor değil, kolaydır ama şimdi yeni nesillerde özellikle internetten uygulamalarla Türkçeyi öğrenmek isteyenler için söylüyorum. Bu işi 3 ayda halledebilirsiniz.
Ana dilinle Türkçe arasında ortak bir kelime var mı?
Ana dilimle Türkçe arasında çok güzel bir kelime var. O da pazar kelimesi. Maleyce'de pazar aynı zamanda da Türkçe'deki pazar anlamına geliyor. Her hafta biz mutlaka pazara gideriz. O yüzden babam da kullanır, annem de kullanır. Ben de onda çok sevinerek duyduğum bir kelime. Çünkü bütün sebzeleri, rengarenk meyveleri ve balık, tavuk, et olsun her şeyi görüyordum.
Peki ana dilinde farklı, Türkçe'de bambaşka anlama gelen ya da Türkçe'de farklı, ana dilinde başka bir anlama gelen bir kelime var mı?
Çok güzel bir soru bu. Mesela Maleyce'de gula gula şeker demek. Ama Türkçe'de güle güle görüşürüz ya da hoşça kal demek.
Başka var mı? Buna benzer, komik.
Pipi var. <laughs> Maleyce'de yanak demek ama Türkçe'de bambaşka bir anlamı var.
<laughs> Seni en zorlayan Türkçe kelime hangisi?
Beni en çok zorlayan aslında bu hiçbir kelime yok. Çünkü Türkçe'de yazıldığı gibi okunduğu için okuduğum anda söyleyebiliyorum. Hı hı.
Çekoslovakyalılaştıramadıklarımızdan mısın?
Çekoslovakyalılaştıramadıklarımızdan mısınız? Afyonkarahisarlılaştıramadıklarımızdan mısınız? Bunlar kolay artık.
Güzel.
<laughs>
En sevdiğin kelime hangisi?
Muvaffakiyethane. Kadıköy'de bir sokağın ismi. Ne zaman o sokaktan geçsem mutlaka tabelaya bakarım ve söylemeye çalışırım. Çünkü aynı zamanda da muvaffakiyet, başarı demek.
Sevmediğin kelime var mı?
Türkçe'de en sevmediğim kelime yapamazsın.
Türklerde farklı bulduğun şeyler neler?
Akşam sosyalleşme kültürü. Çünkü bu sadece Türkiye'de gördüğüm bir olay. Singapur'da, Malezya'da, hatta Endonezya'da akşam saatlerinde insanlar bu kadar fazla sosyalleşmiyorlar. Daha çok cuma, cumartesi akşamlarında sosyalleştikleri halde Türkiye'de neredeyse her akşam arkadaşlarım sosyalleşmeye çıkarlar. İşte bir çay içeriz, bir kek yeriz, bir pasta yeriz. O şekilde yani her akşam dışarıda mutlaka zaman geçirirler ama Güneydoğu Asya'da yok böyle bir şey.
Peki Singapur'da iş nedeniyle mi?
Hı hı.
Yoksa yasak olduğu için mi? Bir yasak var mı?
Singapur'da insanlar daha çok, çünkü internet hızı çok yüksek olduğu için insanlar daha çok evde zaman geçirmek istiyorlar. Aynı zamanda da hava sıcak olduğu için insanlar dışarıda takılmayı sevmiyorlar. İşleri daha hani 6'da bitmesine rağmen herkes hemen hızlı bir şekilde eve gidip orada internette zaman geçirmek istiyorlar.
Peki Türkiye'nin kendisinde farklı bulduğun bir şey var mı? Ülke olarak.
Ülke olarak Türkiye'nin havası ve doğası bambaşka. Türkiye'de gerçekten çok güzel doğa harikalar var.
Türkiye'de en çok neyi sevdin?
Havası. Çünkü Türkiye'nin havası gerçekten hiçbir şekilde terletmiyor ya da çok da soğuk değildir. Tam yaşanılacak bir havaya sahiptir.
En çok neye gülüyorsun?
En çok şu aralar insanlar Instagram'da her şeyi yüklemeye çalışıyorlar. Bazen komik olmalarına, yani komik değiller ama komik olmaya çalıştıkları için ona gülüyorum.
Başına gelen en güzel şey ne?
Benim ailemin Türkiye'ye kesin dönüş yapması, Türkçeyi öğrenmem ve burada büyümem. Çünkü gerçekten çok güzel bir kültürle tanıştım. Çok güzel bir dille karşılaştım ve güzel insanlarla karşılaşıyorum her zaman bu dil sayesinde.
Şu an ne iş yapıyorsun?
Şu anda Singapur'da turist rehberiyim. Singapur'da, Malezya'da ve Endonezya'da insanları gezdiriyorum. Aynı zamanda da Neorota sayesinde Türklere Singapur, Malezya ve Endonezya'da güzel kültürler öğretiyorum.
Türkiye'de başına gelen en kötü şey neydi?
Türkiye'de başıma gelen en kötü şey 2015'te geldi. Şöyle söyleyeyim, ben arkadaşlarımı metro durağında beklerken karşıt görüşlü bir grup broşür dağıtıyorlardı. Ben de hiç almadığım halde onların yakınında bekledim. Hiç konuşmadığım halde onların karşıt görüşleri de beni izlemiş. Arkadaşlarım da beni görünce biz yürümeye başladık. Bir kilometre sonrasında bu karşıt görüşlü grup, yani broşür dağıtan gruba karşı çıkan insanlar bizi çevirdi. 20 kişi ellerinde bıçaklarla bizi tehdit etmeye başladı. Siz misiniz işte bu broşürleri alan, sizi öldüreceğiz diye. Biz de çantamızı, ceplerimizi, her şeyimizi boşalttık. Telefonlarımıza kadar kontrol ettiler ve bizim masum olduğumuzu öğrenince herkes bir anda dağıldı. Ama iyi ki herhangi bir eşyamız kaybolmadı. O anda ölümle karşı karşıya geldik gibi hissettim.
En çok ne rahatsız ediyor seni?
İnsanlar biraz gamsız, özellikle şöyle söyleyeyim, mesela gece saat 12'de arabasıyla çok yüksek sesle müzik açan insanlar oluyor. Bazen hastası oluyor, hani insanlar hasta olabiliyor ya da yatan bebekler oluyor. Gece 12.30'dan sonra işte böyle yüksek müzikle geçen insanlar olunca gerçekten bu beni çok rahatsız ediyor.
Türkiye'de karşılaştığın en garip sorular neler?
Türkiye'de alışılagelmiş en garip sorular, Singapur'da kızlar Türklere bakar mı? Hep böyle garip sorularla karşılaşıyorum. Siz niye elle yemek yiyorsunuz ya da Singapur'da siz niye putlara tapıyorsunuz? Ki ben diyorum ki herkesin dini farklı. Hani biz Müslüman olarak Allah'a inanıyoruz ama Budist olanlar belki onların kendi Budalarına inanıyorlar. Hindular da kendi tanrılarına inanıyorlar. Bu şekilde özellikle Singapur'a ve Malezya'ya gelen Türklere ben bu dini kültürleri öğretiyorum.
Peki orada elle mi yemek yeniliyor?
Malezya'da yerliler elle yemek yer, Hintliler de elle yemek yer, Çinliler bazen çubuklarla yemek yer, bazen çatal kaşıkla da yemek yer.
Senin ülkende Türkiye nasıl biliniyor?
Çok güzel. Türkiye'nin futbolu çok, nasıl söyleyeyim, seviliyor. Özellikle bu sene 2024'te Türkiye Dünyada kendini güzel temsil etti ve insanlar Türk futboluna beyaz at diyor. Çünkü beklenmediği halde çok güzel goller atan ve çok güzel performans sergileyen bir ülke olduk. Aynı zamanda da Türkiye yemekleriyle biliniyor. Tatil destinasyonu olarak biliniyor. İnsanlar evlendikten sonra Türkiye'ye hep balayına gelir ve Türkleri de çok severler.
Türkiye denilince senin aklına ne geliyor?
Kebaplar ve güzel yemekler.
Türkiye'de ilginç bulduğun yemek var mı?
Türkiye'de ilginç bulduğum yemek artık kalmadı. Çünkü küçükken kokoreç bana ilginç geliyordu. Kelle paça bana ilginç geliyordu. Şimdi afiyetle her şeyi yiyebiliyorum. Şu an belki şırdan ilginç gelebilir.
Yiyemediğin bir yemek var mı?
Ispanak ve semizotu yemeği. <laughs> Ben hala yiyemiyorum.
En sevdiğin yemek?
Dün akşam İskender yedim ve en sevdiğim yemek olarak nitelendirebilirim.
Güncellendi mi yani? Dün İskender mi oldu?
Evet, dün İskender oldu.
Öncesinde neydi en sevdiğin?
Bundan öncesi şöyle söyleyeyim, aslında midye tava.
Sevdiğin Türk filmi veya dizisi var mı?
Sevdiğim Türk dizi vardı, o da Çukur'du. 2017'de ilk çıktığı zaman her hafta mutlaka kesintisiz bir şekilde takip ederdim.
Türk edebiyatı ile ilgileniyor musun?
Eskiden ilgileniyordum. Orhan Pamuk'u çok okurdum, Nihal Atsız'ı çok okurdum ama şu an Orhan Pamuk daha çok sarıyor.
Evet.
İlber Ortaylı'yla da çok aram iyidir. Onun kitaplarını çok okurdum. Son zamanlarda artık takip edemedim.
En sevdiğin yazar veya şair?
En sevdiğim yazar veya şair kolaylık bakımından, anlaşılırlık bakımından gerçekten İlber Ortaylı'yı yani severim.
Türkiye bir şey söylemek ister misin?
Elimizdeki mal mülk neyse onun kıymetini bilelim, ülkemizin kıymetini bilelim. Güzellikler var etrafımızda, onu çarçur etmeyelim. Her şeyi güzel bir şekilde kullanalım, gelecek neslimize güzel şeyler bırakalım.
Kendi ülkeni tanıtabilir misin?
Tabii Singapur 750 kilometre karelik küçük bir ada ülkesi. 6 milyonluk nüfusumuz var ama gerçek Singapur'un nüfus sadece 3,5 ya da 4 milyon civarındadır. Çok fazla ırklarımız var ama en çok Çinliler var, sonra Maleyler, sonra Hintliler ve diğerleri. Diğerleri derken benden kastediliyor çünkü ben ne Maleyim, ne Çinliyim, ne Hintliyim. Özellikle böyle karışım olanlar diğerler sınıfına giriyor.
Yabancı olmak nasıl bir duygu?
Türkiye'de yabancılık çekmiyorum. Herkes beni Türk olarak görüyor. Hatta lisedeyken de arkadaşlar bana diyordu bu adam bizden daha çok Türk. Çünkü o zamanlar daha çok milliyetçiydim. Şimdi daha çok Singapur'da yabancılık çekiyorum ve gayet normal karşılıyorum çünkü bir Singapurluya da benzemiyorum.
Senin ülken ile Türkiye arasında nasıl bir fark var?
Ekonomi farkımız var. Kişi başına düşen milli gelirimiz var ama en çok insanların mutluluğu fark ediyor. Türkiye'de insanlar daha mutlular genel olarak ama Singapur'da insanlar daha streslidir. Çünkü tek uğraştıkları şey para ve hep paraların daha fazla olmasını istiyorlar Singapur'da.
Singapur'da çalışma şartları nasıl mesela? Türkiye gibi mi? 5 gün mü çalışıyorlar?
Singapur'da haftada 44 saat çalışılmaktadır ama tabii daha fazla çalışabiliriz. Bazen ben hatırlıyorum üniversite günlerimde paraya ihtiyacım olduğu için hastanede 120 saat çalışırdım bir haftada. Tabii kimseye tavsiye etmiyorum, yapmayın çünkü sağlığımız daha önemlidir. Ama Türkiye'de olsaydım bu çalışma şartları belki saat olarak daha uzun olmasına rağmen Singapur gibi yoğun çalışmıyoruz Türkiye'de.
Ülkene döndüğünde Türkiye'de en çok neyi özlüyorsun?
Ülkeme döndüğümde Türkiye'den en çok havasını özlüyorum. Çünkü Singapur'a ayak bastığım andan itibaren yüzümden terler akmaya başlıyor. Singapur çok nemli bir havaya sahip. En soğuk havamız 21 derece, en sıcak havamız da 34 derece, 35 derece ama gerçekten orada biz çok terliyoruz.
Ana dilinde bir şey söylemek ister misin?
Kalau saya boleh pilih apa-apa yang saya boleh, macam Singapura atau Turki, saya akan pilih Turki. Eğer iki seçeneğim varsa Singapur mu Türkiye diye seçecek olursam Türkiye'yi seçecektim.
Senin ülkenin garip bir geleneği var mı?
Çok garip bir geleneğimiz var. Şu an Singapur'da 7. ay olarak biliniyor ve bu 7. ayda Çinliler atalarına hep kağıt para yakıyorlar. Bu kağıt para dediğim sahte basılmış işte öbür dünyaya ait paralar ve diyorlar ki bizim atalarımız öbür dünyada aç kalmasın, parasız kalmasın, biz de bu paraları yakıp onlara gönderelim diyorlar.
Türkiye'de garip bulduğun bir gelenek var mı?
Hani insanların türbelere gidip işte dilek dilemesi veya para bağlaması.
Singapur'da iyi, Türkiye'de kötü dediğim bir şey var mı?
Yayaların hakkı, özellikle yoldan karşıdan karşıya geçerken arabalar bizim için çok dururlar ve beklerler. Ama Türkiye'de böyle bir şey yok. Yaya geçitlerinde lütfen yayalara yol verelim. Çünkü bazı insanların ayaklarında sakatlıklar olabilir, koşamıyorlar. Singapur'da araçlar yaya geçitlerinde durur, bekler, biz geçtikten sonra onlar devam ederler. Kimse de kimseye korna çalmaz.
Peki Türkiye'de iyi, Singapur'da kötü dediğim bir şey var mı?
İnsan ilişkileri, mesela yardıma muhtaç insanları gördüğümüzde hemen yardımcı oluyoruz ama Singapur'da önce izlerler. Eğer adam yere düşerse ya da gerçekten yardıma muhtaçsa o zaman fotoğrafını çekip internette paylaşırlar. Bu adamın yardıma ihtiyacı var, herkes yardımcı olsun. O zamanlarda bazen insanlar topluca yardımcı olur, bazen hiç de yardımcı olmaz.
Singapur'da hayat pahalı mı?
Singapur'da hayat yabancılara pahalı, yerlilere ucuz. Çünkü yerliler Singapur'un şartlarına göre çalıştıkları zaman bir ev sahibi olabiliyorlar, araba sahibi olabiliyorlar ve güzel de para biriktirebiliyorlar. Ama yabancı turistler Singapur'a geldiği zaman ben neyle karşılaştım, nasıl yemek yiyeceğim gibi yani sorular sorabiliyorlar.
Peki Türkiye'de hayat pahalı mı?
Türkiye'de hayat şu an pahalı gibi görünüyor ama herkesin aldığı maaşlar farklı olduğu için tam bir yorum yapamam çünkü son birkaç senedir enflasyon çok yüksek. Herkes farklı bir şey söylüyor. Bazı arkadaşlarım Türkiye'de çok rahatladım diyor. Bazı insanlar da Türkiye'de yaşayamıyorum, ben hemen çıkmam lazım diyorlar. O yüzden yorum yapamam.
Türkiye'den Singapur'a gelmek isteyenler, orada yaşamak isteyenler için nasıl bir yol izleyebilirler?
Hı hı. Şöyle söyleyeyim, kendi dalınızda eğer tecrübeliyseniz, özellikle bir dal üzerinden uzmanlık alanınız varsa mutlaka Singapur'daki işlere başvurun. Çünkü Singapur'da eleman yetersizliğimiz var. Yeterince insan olmadığı için her meslekte, her dalda mutlaka eksiklikler var ve siz bunu doldurabilirsiniz. Ya da evlenerek de gelebilirsiniz ama sahte evlilik yaparak gelmeyin çünkü hemen sizi bulup sınır dışı ediyorlar. Türkiye'den Singapur'a gidince vize yok. Rahat bir şekilde girebilirsiniz. 30 gün gezebilirsiniz ve Singapur'da gezdikten sonra mutlaka Malezya ve Endonezya'yı da görün diyorum.
Geldiğin için teşekkür ederiz.
Hı hı.
Memnun olduk.
Ben de memnun oldum. Teşekkür ederim.